Evet arkadaşlar, bunu da hallettik. Gerçekten eve geldik. Şimdi yapı markete gitmiştik biliyorsunuz. Orada şöyle bir şey satılıyordu. Bunu aldık titreşimli. Titreşim önleyici ayak arkadaşlar. Onu makinamızın altına koyduk. Bizim makine biliyorsunuz ki kazan oynadığı için çok sallanıyordu. O yüzden sallanmasın diye şöyle yaptık. Bunu zaten böyle çekecektik. Söylemiştim daha önce size. Sonra dolap baktım ben. İnternetten sipariş verecektim. Onun gelmesi 2-3 günü bulacak. Sonra Kemal onu yapmakla uğraşacak. Bir ton işti arkadaşlar. Sanayiye gittik. Ustaya istediğim dolabı gösterdim. Bana 15.000 lira fiyat çıkardı. Çünkü MDF kullanacaktı arkadaşlar. Şunlardan kullanacağı için pahalı tutuyordu. 15.000 lira da veremem vallahi hiçbir öyle bir dolaba. Ondan sonra dedi bunu gösterdim. Bu Trendyol'da karşıma çıkmıştı. Bunu yapabilir misin dedim. Yaparım dedi. İnternetteki aynı fiyatı yaptı. Bir saat içerisinde bize teslim etti arkadaşlar. O kadar iyi oldu ki. Gerçekten kurutmayı nasıl koyacağız, nasıl koyacağız diye kara kara düşünüyorduk. Balkondaydı kurutma. Çok hafifmiş. Yani çok hafif. 20 kilo bile yok arkadaşlar. Kemal'le getirdik buraya, taşıdık. Koyduk. Sağlam taş gibi oldu maşallah. Çok güzel oldu. Tek sıkıntımız şimdi buraya yaklaştıracaktım ben normalde ama o zaman da şu dolabımızın kapağı hiç açılmıyordu şöyle. İşimizi halledebiliriz burada. Artık rahatça açılır. Her istediğimizi alıp kullanabiliriz. Şöyle. Çok içime sindi gerçekten. Şu anda sadece kirli sepetime yer yok banyoda. Onu da artık yatak odasında kullanacağım. Bilmiyorum. Şu köşeye falan koyarım belki. Öyle. Şimdi bir kahve yapayım. Kemal boyaya başladı. Son katı sürüyor artık bu uzun koridorun. Bir de giriş tarafı kaldı. Orayı da bugün halledecek Allah izin verirse. Öyle arkadaşlarım, yarın inşallah artık halılarımı sererim. İkinci günü seriyordum. Dördüncü günü anca sereceğim. Şunları kaldırayım. Makine atılacak çamaşırım var. Onları atayım. Bir kahve yapayım. Geleyim karşınıza. Evet arkadaşlar, mutfakta ilk yemeğimi yapıyorum. İki memli. Tabii ki makarna. <laughs> Şimdi yani artık Getir'ler, marketlerin sanal şeyleri bize çalışacak. Yani Kemal boya yapıyor. Ben de işte onu boyadığı fırçanın girmediği yerlere rulo ile geçiyorum falan arkadaşlar. Çıkamayacaktık. Acıktık da saat 7.30-8'e geliyorduk muhtemelen. Kızlar yediler ama biz yemedik. Şimdi arkadaşlar en acilinden hemen bir yemek hazırlıyorum. Makarna, böyle şinitsel tarzı bir şey yapacağım. Mantar aldım, biber aldım, limon aldım, patates, soğan aldım. Şöyle yarım kilo kabak ve patlıcan aldım. Dereotu, semizotu, maydanoz aldım. Patates, soğan aldım. Ketçap, mayonez aldım. Ekmek aldım. Vallahi un aldım. Un da orada. Ay çok hala çok karışığız. Şu kaşıklarımı göstereyim size. Bakın güzel oldu. Ben sadece şey aradım.
Bunun ya böyle uzun olup farklı böyle çok bölmeli olanları vardı. Yoktu ama bu ölçüde yoktu. Bunun bir büyüğü vardı. O da buraya olmazdı. Hatta bunun arka tarafına şu tarafını kestik. Şey olarak oldu. En olarak oldu ama boy olarak olmadı. Neyse. Ben şimdi hızlıca şunları yerleştireyim. Biber de al. Biber çok güzel görünüyor. Yani şu an öyle açım ki arkadaşlar her şey bana güzel görünüyor. Mantarlı da yapabilirim. Bakayım bir hazırlayayım. Sahildeyiz arkadaşlar. Yani şöyle şu güzelliği çekmek istedim size. Bakar mısınız? İskeledeyiz. Şöyle bir yer. Burası full iskele. Bir gidelim bakalım dedik ama gerçekten şahaneymiş. Bugün bütün işlerimi bitirdim. Halılarımı serdim. Gündüz hiç elime telefon almadım. Çünkü iki tane videom, bir tane videom hazır. Yüklenecek. Bekliyor. Kemal yorulmuş oturdu. Diğeri de neredeyse yarım olmuş arkadaşlar. O yüzden çok çekmedim. Ünitemiz geldi. Sadece şu anda tek eksiğimiz internet. Bir de o koridora şey söyledim. İnternet. Ha, bir de televizyonumuz yok. Yayın yok. O da antenden, çanaktan almış arkadaşlar. Bizim geldiğimizi beklemiş. Şansımıza işte gerçekten. Çanakta sıkıntı olunca ne D-Smart gösteriyor ne karasal yayın gösteriyor. Televizyon izleyecek zamanın mı var dersen tabii ki yok ama hani onun bir sesi olması gerekiyordu evin içinde. Ben o kadar onun sesine alışmışım ki. O yokken sanki böyle çok sessizmiş gibi geliyor. Müzik açacağım, internetim yok falan, böyle bir sessizlik hakimdi evde. Neyse o da gelir herhalde. Cumartesi diyorlarmış da belki erken yapılır, bilemiyorum. Öyle şimdi kızların canı tatlı istemiş. Bir şeyler, bir yer bulursak oturup, vallahi benim de canım istiyor. Böyle bir tatlıya ihtiyacım var. Günler oldu böyle tatlı bir şey yemeyeli. Çikolata falan yiyorum ama asla kesmiyor. O yüzden şöyle güzel bir yer bulursak oturacağız bakalım. Arabayla geldik buraya kadar. Tekirdağ sahiline kadar Askeriye'nin gazinosu varmış. Oraya arabamızı park ettik. Çünkü cadde üzerinde araba park etme yeri biraz sıkıntılı. Bulamadık. Arabamızı oraya park ettik. Sonra oradan şöyle şuradan yürüye yürüye geldik. Biz de yeni yeni keşfediyoruz işte buraları. Koridordaki dolabı koymuştum. Siz bu videodan önceki videoda izleyeceksiniz. O dolabı kaldırdım. Şimdi balkonu kaldırdım ama yüksek ihtimalle arkadaşlar onu şey kaldıracağım. Kapının önüne koyacağım. Hani böyle günlük ayakkabılarımızı onun içerisine koyayım. Çünkü ayakkabılık bize yetmedi. Çoğu ayakkabı hep şeyde duruyor. Kolisinde duruyor.
O yüzden onu ayakkabılık gibi kullanayım, kapının önüne koyayım dedim. Sürekli yer değiştirdi. En son kapının önünde kalacak. Koridora da böyle bir ayna baktım. Ayna bulamadım istediğim gibi. Ben de şey baktım. Sabah karşı geldi o da aklıma. Gece bir uyandım, kızlar hala uyumamıştı, onların sesine. Dedim ki ben neden ayna bakıyorum, dresuar bakayım. Böyle metal bir dresuar aldım. Onun kendi aynası da var. Bakalım gelsin. Güzel bir şeye benziyor. Umarım güzeldir. Öyle şahane görüntüyle sizlere sohbet ettim. Neyse haydi bakalım. Hadi hayatım. Şöyle yürüyelim. Ha, ne var ki başka? Evet arkadaşlar, yine ertesi günden videomu açıyorum. Şimdi şöyle muhtemelen bu videom böyle bir haftalık falan bir video olacak arkadaşlar. <coughs> Televizyon yayınımız bugün geldi ama internetimiz hala yok. Bu videoyu muhtemelen yarın yüklersem muhtemelen yarın, bugün veya yarın gün içerisinde gelirler diye düşünüyorum. Çünkü 7 iş günü diyor. Yani cumaya kalır mı bilemiyorum ama yarın gelirse yarın videomu izleyeceksiniz zaten. Bugünlerden Perşembe arkadaşlar. Biz geleli 5. gün oldu. Dün bahsetmiştim. <laughs> Kemal. Dün bahsetmiştim. Halılarımı falan serdim. Bugün de böyle artık bir şeyleri keşfediyoruz. Şimdi demiştim ya hani böyle mahallemiz Atatürk ve Hürriyet'in kesişimi. Bir alt sokak Hürriyet diye geçiyor. Bizim mahallemiz Atatürk diye geçiyor. Marketlerde burada A101 var ama bir alt sokakta bir Migros, Şok. O marketleri buldum. Sabah bir markete çıktım geldim. Şöyle işte Migros şeyden, BİM'den alacaklarım vardı. Yoğurttur, sucuktur, sabundur falan filan. Onları aldım geldim. Kahvaltımızı yaptık. Sonra dedik ki hadi biz de artık şu havuzun bir keyfini çıkartalım. Evi toparladım. Hemen aşağı kızlarla beraber aşağı indik. Havuzdayız arkadaşlar. 2 tur bir yüzdük. Bizimkiler hala bıkmadılar, havuzdalar. Sitemiz genel itibariyle olgun, yani bizden yaşça olgun aileler, torunlar bunlar arkadaşlar. Anladığım itibariyle yani çocuk değil de toruna bakıyorlar buradakiler. Bizden yaşça olgunlar ama iyi insanlar. Yani böyle çoğuyla sohbet ettik, görüştük. Güzel bir yer ya, ben çok sevdim gerçekten. Balkonumu manzarasını, önünün açık olmasını, sabah ve akşamları serin olmasını ve şu havuz detayı gerçekten o kadar şahaneymiş ki, o kadar ihtiyacım varmış ki arkadaşlar, şuraya girene kadar inanın ben de farkında değildim ama oh ne güzel atlıyorlar. <laughs> Gerçekten çok ihtiyacım varmış benim de. Buraya artık hafta içi böyle Kemal pazartesi işe başlayacak. Hafta içi Ceylin'le beraber kitaplarımızı alır geliriz. Burada hem yüzeriz hem keyif yaparız. Kafamızı dinleriz, kitabımızı okuruz gibi. Böyle birkaç kişi şurada iki tane çardak var. Oraya böyle birkaç bir şey yapıp getirdiler. Birkaç tanıyayım bakalım. Şöyle bir iki hafta geçirelim. Biz de muhtemelen böyle bir şeyler yapıp yapıp indiririz aşağıya. Bugün de getirdim yine böyle aparatif bir şeyler. Hazır paketli şeyler. Çünkü su acıktırıyor arkadaşlar. Ben de şimdi yenice çıktım, şapkamı taktım, gözlüğümü taktım, güneşleniyorum. Birazcık bronzlaşalım şöyle, çok beyazım. Azıcık şöyle yanayım diye şezlonga uzandım şöyle arkadaşlar.
Su da kova gibi sitili.
Böyle. Bugün de böyle yani. Bugün 5. günümüz. Evet arkadaşlar, geldim karşınıza. Bugün günlerden cuma. Yani bu videom kaç günlük bir video olacak? <laughs> Gerçekten. O videomu pazartesi mi? Yok, bugün 3. gün demişim videoda. Çarşamba günü o videomu yayınlayacaktım ama internet yoktu. İşte bugün yayınladım. Sonra işte çarşamba günden itibaren işte böyle çarşamba, perşembe, cuma ve yarın, muhtemelen yarın da devam ederim bu videoyu. Böyle 3-4 günlük bir video olacak. Neyse. Bugün günlerden cuma, saatlerimiz 17.50 arkadaşlar. 6'ya 10 var. Dün bir havuzun kenarında çektim size ama ses nasıl çıktı hiç bilmiyorum. Bakmadım da, bakamadım da. Eğer o güzel çıktıysa zaten izlemişsinizdir ama çıkmadıysa da yayınlamam. Çünkü su sesinden sesimi duymamış olabilir, bilemiyorum. Dün ilk kez biz de havuz keyfimizi yaptık. Dün işimiz yoktu. Sonra çocuklara söz vermiştik yarın biz de sizle ineceğiz diye. Onlar da hadi inelim deyince kıramadık. Valla benim de çok işime geldi gerçekten. Öyle güzel, öyle güzel. O kadar ihtiyacım varmış ki. Neyse orada 2 saat falan yüzdük arkadaşlar. Evimize çıktık. Ya dün böyle dinlenmeli bir gündü. Ondan önceki gün Perşembe günü halılarımı serdim ben. Perşembe günü Kemal bir dışarı çıktı. Onun ne işi vardı? Bir uzun bir işi vardı. O çıktı, kızlar da havuza indi. Dedim ki ben böyle olmayacak. Çünkü halı olmayınca arkadaşlar iş bitmiyor. Gerçekten her gün süpürüyorum, siliyorum. Bakıyorum tekrar dağılmış. Yani böyle olmuyordu. Dedim ki en azından halılarımı sereyim de şu ev bir derli toplu görünsün. Onun dışında her şey bitmişti zaten. Deyip köşeye süpürdüm tekrar, banyoyu falan tekrar baştan ayağa yıkadım. Tam böyle salonun halısını serecektim. Masanın altının halısını serecektim daha doğrusu. Kemal geldi. Kemal'le masanın altının halısını serdik. Şimdi koridorum açık renk oldu ya, halılar da açık renk. Koridor böyle bir boş kaldı arkadaşlar. Ama işte oraları da zamanla böyle tablolar falan alırım. Böyle renkli, orayı renklendirecek bir şeyler yaparım. İnşallah. Mutfağın halısı da buraya aslında oldu ama Bilmiyorum ya, zaman ne gösterir? Hani ileriki zamanlarda ne olur inanın bilmiyorum. Şimdilik bu halılarımı, eski halılarımı serdim. Odalardaki büyük halıların hiçbirini sermedim. Hep küçük halı kullandım. Ceylin'in zaten ufacık bir yeri var. Oraya bir ufak halı serdim. Benim yatak odasına iki tane küçük halı serdim. Zaten kapandı. <laughs> Onlar yetti yani. Diğer halıları da böyle sardım, kaldırdım arkadaşlar. Sonra o kadar çok store perde attım ki o perdeleri boş yere yıkamışım. Sadece bir tanesini Ceylin'in odasına taktım. Bir tanesini de yatak odasına takacaktım. Kemal takamadı. Şimdi şey yapmışlar, böyle pencerenin camı biraz içe almışlar. Ve içerisinde de böyle bir pervaz bayağı kalın, geniş. Store taktığınız zaman store çok önde duruyor yani, anlatabiliyor muyum? Göstererek de anlatırım. Öyle olunca dedim ki bir de takarken zarar gördü store. Ama da bir de çok yüksek. Merdiven yok işte. Merdiven olsa sehpanın üzerine falan çıktı ama bayağı tavan yüksek. Salon tülüme diyordum ya hep inşallah yerde sürünmez falan diye. Gerçekten arkadaşlar tam oldu böyle. Hatta şu kadar falan yukarıda, çok güzel oldu. En sevdiğim tül türü. Sonra işte diğer kalanları mutfağa ufak bir tül perde taktım. Mutfağa diyorum ya. Yatak odasına ufak bir tül perde taktım. Geri kalan bütün storları attım. Kurtuldum onlardan. Bugün de böyle Ceylin ne zamandır istedi, benden sürekli istedi. Tekirdağ'a gidince yaptırırız değil mi anne? Tekirdağ'a gidince yaptırırız değil mi anne dediği şeyi yaptırmaya çıktık bugün. Saat 1'de randevusu vardı. Oraya gittik arabayla, navigasyonla çok kolay gittik. Şimdi Kemal'in navigasyonunda sıkıntı var. O şey yapmış. Beni kısa yollardan götür demiş. Allah bizi dağlara tırmandırdı, dar sokaklara soktu. Kaç gündür, günlerdir böyleydi. Benim telefonumdaki direkt götürdü. Gerçekten hiç, hiç böyle ara sokaklara falan sokmadı. O kadar kolay gittim geldim ki size arkadaşlar anlatıyorum ama inanır mısınız bilemiyorum tabii ki. Çok kolay bir şekilde gittim geldim artık her Van'ı diyoruz. Tekirdağ öğrendik neredeyse. Çok güzel bir sahili var. O gün akşam size çekim yaptım. Tekirdağ genel anlamda sakin bir şehir. Yani Van'ın curcunası yok burada. Ve biraz yaşlı bir kesim arkadaşlar. Van'da genç kesim, çocuk ve genç kesim çok fazlaydı. Kafeler falan böyle cümbüş cümbüş dolu doluydu yani. Caddeler, sokaklar biliyorsunuz. Tekirdağ'da o yok mesela. Tekirdağ, Ceylin diyor ki ben böyle sakin şehri hiç sevmem. Ben de sevmem. Sakin şehri ben de hiç sevmem. Biraz böyle yaşam belirtisi olacak. Ama buna da alışırız. Evimin konumunu çok sevdim arkadaşlar. Akşam böyle 2 gündür dolunay var. O kadar güzel ki. Yani gökyüzündeki yıldızları görebiliyorum. Şehrin ışıkları yok. Sabahları kuşların sesini duyabiliyorum. Yüksekte olduğu için esiyor akşam, sabah akşam asla klimaya gerek yok. Sadece gün içerisinde güneşi aldığı için şu saatlerde özellikle O yönden bir tık sıcak oluyor ama onun dışında gerçekten ben evimin konumunu çok sevdim. Şöyle bakıyorum çevremdeki evlere, ne manzarası var ne bir şey var. En azından evimin önü açık. Gece böyle denize vuran yakamozu görebiliyorum. O ayın ışığı gece denizi aydınlatıyor falan. Sabah ayrı güzel. Çok güzel ya. Vallahi çok beğendim. Çok içime sindi. Kemal diyorum ki şuna bak. 2 adımla yatak odasına gidiyorum. 3 adımla Ceylin'in odasına gidiyorum. Yani o kadar küçük ve sıcak bir ev ki. İlk etapta bir içim ısınmadı. Ne yalan söyleyeyim ama yerleştikçe yerleştikçe hoşuma gitti. Özellikle şu koridoru falan boyadıkça. Bir de böyle yerleştikçe eşya da biraz kendini gösteriyor arkadaşlar. Eşya da önemli işte. Öyle neyse size bir ev turu çekerim herhalde ama bütün eksiklerim tamamlandıktan sonra çekerim. Böyle ufak ufak görürsünüz zaten evde. Neyse Ceylin'e o işini hallettik geldik. Gelirken de Migros'a uğradım. Böyle hep toplu alışveriş yapmadık. Hep böyle işte buldukça buldukça aldık. Çünkü biz hep farklı farklı marketlerden alışveriş. Salçamı başka yerden alıyorum, yoğurdumu başka yerden alıyordum. Hep marketler hep ayağımın altındaydı ya Van'da. Hep ona alıştık. Şimdi yoğurdu bile değiştirince insan bir şey oluyor. Sinek girmiş. Öyle olunca Migros'tan alacaklarım vardı mesela. Bugün Migros'a gittim. Tekirdağ köftesi aldım. Taze fasulye aldım. Taze fasulye yaptım. Pilav yapacaktım. Kızlar makarna istedi. Makarna yaptım. Şimdi köfte de airfryer'da kızarıyor. Şöyle acıktık, bir yemek yiyelim. Sonra arkadaşlar bakalım bugün neler yapacağız. Burası neydi Kemal? Hep unutuyorum. Buranın adı neydi? Ha, Yeni Çiftlik plajı. Kızlar görmüşler. İlla da oraya gidelim, illa da <laughs> oraya gidelim. Hadi dedim gidelim. Çıktık. Arkadaşlar bizim yolumuz açıktı da dönüş yolu, yani İstanbul'dan Tekirdağ'a gelen o yol o kadar kalabalık ki herkes İstanbul'dan kaçıp bu tarafa geliyor anlaşılan. Kemal diyorum ki nasıl döneceğiz? Geç saatte dönelim bari dedik ama geldik, burada bir şey yok. Böyle arkadan itibaren yürüyoruz. Bayağı yürüdük. Sahilin en başından beri yürüyoruz. O kadar güzel ki arkadaşlar. Kemal'le hayaller kuruyoruz. Şuralar hep yazlık. Kimisi site, kimisi sadece kişiye ait. O kadar güzel ki. Diyorum ki şöyle bir yazlığımız olsa, Allah nasip ederse. Herkese nasip etsin. İçinde bize de nasip etsin inşallah. Düşünsene sabah erkenden kalk denizine git. Sonra buralar kalabalık olur. Hiç çıkma gündüzün o sıcağında. Akşam da kapının önünde mangalını yak. Bir de bu saatlerde girersin denize. Oh mis. Değil mi? İki yaşlılığımız da olur. Bir de diyor tekne alırız. Balığa çıkarım diyor. <laughs> Hayaller güzel. <laughs> Allah herkese nasip etsin. Gerçekten bakar mısınız? Denize sıfır.
Çok güzel böyle ılık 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 da esiyor. Bakalım şöyle bir yürüyelim sahil boyunca, bir şey yoksa artık. Bilmiyorum ne yaparız. Aa, nasıl koşa koşa geldi. Evet, bulduk arkadaşlar. Oradan tekrar arabayla çıktık. 2 kilometreymiş. Arabayı yaklaştıralım dedik. Arabayla beraber geldik. Burası Atatürk Parkı plajıymış. Yeni Çiftlik Mahallesi'nde. Arkada canlı müzik var. Orada müzik açmışlar. Herkes sahilde. Burası canlı yani, güzel. Biz de şöyle sandalyelerimizi aldık, geldik, oturuyoruz. Arkadaşlarım ertesi günden tekrar selamlar. Yani bugün cumartesi, saatlerimiz 10'a geliyor. Şöyle bir soğuk kahve yapalım dedik. Kemal'le beraber dışarı çıktık. Kızlar evdeydi. Onlar gelmediler bugün. Tekirdağ'ı keşfediyoruz işte böyle yavaş yavaş. Bir sahil varmış. Akyaka mı? Akyaka mıydı Kemal sahilin ismi? Kemal'in de kulağı tıkalı. Tamamen kapandı. Duymuyor beni. <laughs> Öyle bir sahil vardı. Oraya gittik arkadaşlar. Baktık şöyle biraz yürüdük. Herkes oraya yürüyüş yapmaya gelmiş. Spor kıyafetlerini giyenler gelmiş. Sahil kenarı böyle. Spor aletleri falan da var. Kimisi sandalyesini almış. Kimisi yürüyüş yapıyor. Öyle bir yer arkadaşlar. Orada yürüdük. Sonra görümcem aradı. Onlar geliyorlar. Bu gece burada olurlar. Defne, Çınar, görümcem. Arkadaşlar öyle eve geldik biz de. Şöyle soğuk kahve yapıyorum. Bardağımı şöyle çikolata sosla süslüyorum. 2 gündür çocuk kızlardan istiyorum. Yapmadılar bana. Görümcem geliyor ya arkadaşlar. Onun interneti şirket karşılıyor onun şeyini. Oradan yükleyebilirim. Bundan önceki, yani siz en son izlediğiniz videodan önceki videoyu da ondan yüklemiştim çünkü. Öyle olursa bu videoyu yarın izlersiniz. Yani pazar günü yükleyeceğim. İzlemiş olursunuz. Nasıl köpürdü. Öyle. Kahveler hazır.